Şeker 50 lira olsun, yarım kilo alırım. Şu anda devletimiz elhamdülillah dünyaya meydan okuyor.
Tutturmuşlar bir politika vatan. Başka bir bok bildiği yok.
Abi memleketi soyup soğana çevirdiler. 22 yaşındayız, iş bulamıyoruz, kurban olayım.
Nereleri ne çekiyorsun sen? Siz de döneksin.
Ben size de sorayım. Siz de konuşun.
Millet açlıktan ölüyor.
Onu soruyorum.
Kitapsızlar, allahsızlar.
Nasıl oyumu ben vereyim? Oy moy vermiyorum ben. Verdim ama keşke vermeseydim. Zehir zıkkım olsun.
Ben burada.
Sen de söyle.
Yavrum.
Yürü işine.
Bak Ağrı Belediye Başkanı Savcı Sayan'dır.
Bu ülkede kitaplar bedava. Elhamdülillah. İki tane emeklimize ikramiye veriyoruz. Memleket soğana çevrilse İHA'lar yapılır mı? SİHA'lar yapılır mı? Dışkapı Hastanesi'nde biz yaşadığımız olayı biliyoruz. Devletimiz güçlü ki bedava aşıları yaptı. Ama sabredin. Sabredin. Türkiye cennet diyecek. Çünkü bolluk var. Yağ mı arıyorsunuz? Şeker mi arıyorsunuz? Bolluk var. Az da olsa alabiliyoruz. Şeker 50 lira olsun. Yarım kilo alırım. Yemem arkadaş, vatan var. Şu anda devletimiz elhamdülillah dünyaya meydan okuyor.
Vatan vatan. Tutturmuşlar bir politika vatan. Başka bir bok bildiği yok.
Abi memleketi soyup soğana çevirdiler. 22 yaşındayız, iş bulamıyoruz, kurban olayım. Yalan konuşuyorlar abi. Kendi adam 50-60 yaşında mittemine çalışıyor.
Bu adam dönek dönek. Dönek. Bu adamın açlıktan haberi olmaz. Nereleri ne çekiyorsun sen? He? Siz de döneksin.
Ben size de sorayım. Siz de konuşun.
Millet açlıktan ölüyor.
Onu soruyorum.
Kitapsızlar, allahsızlar. Sizin ne dininiz var ne imanınız. Kimin cebinde para var? Baksana. Vatanı kurtar. Vatan benim neyime? Neyime vatan?
Geçinemiyoruz ki. Bir yağ alamıyoruz. Evimize bir misafir davet edemiyoruz. Lise mezunuyuz, üniversite mezunuyuz, iş yok ya. Nasıl oyumu ben vereyim? Oy moy vermiyorum ben. Bu yıl artık son günlerim.
Daha önceden verdiniz mi?
Verdim ama keşke vermeseydim. Zehir zıkkım olsun.
Ya bak cebimdeki telefon yani. Param yok, yemek yiyeyim. Hadi. Ama o yalan atıyor. Belelerini Beleleri karnı tok.
Sen doğrusunu söyle. Sence
Beleleri dönek, dönek, dönek. Vurun onları burada. Vurun, ben cezasını yaptım. Böyle şerefsizler ya. Ya ben çocuğumu evlendiremiyorum, evlendiremiyorum. Çocuğum 30 yaşına gelmiş. Ben gidip kız istiyorum. Adam diyor 600 milyarlık ev ver bana, ondan sonra. Böyle bir şey mi olur ya? Bir yatak takımı 30-40 milyar ya.
Algı yapmayın.
Ben burada.
Algı yapma.
Sen de söyle.
Hayır, hayır.
Senin karnın tok babalı. Karnın tok. Senin cebin
Karnın niye doymuyorsun? Sen niye karnın doymuyorsun?
Cebin dolu para.
Ben de kavga
Karnın tok. Geç işine. Sana gel.
Sakin konuşacaksan.
Kavga yok. Karnın tok gel.
Tamam yok.
Senin cebinde bu telefon var mı? Var mı bu telefon? Karnın tok yavrum.
Yürü işine.
Bak Ağrı Belediye Başkanı Savcı Sayan'dır. Ağrı Belediye Başkanı Savcı Sayan'dır nedir? Bak ben abime diyeyim. 2 kilo şeker bayramda millete verecekti. Kan gövdeyi götürdü. İnsanlar orada neredeyse kalp krizi geçirecekti. Mansur Yavaş Bey bak.
3 ay boyunca, 3 ay boyunca kimin doğalgaz 800 milyon, 700 milyon parası geldiyse 500 lira adam verdi ama reklam yapmadı. Adam herkese 2 kilo et evine 200 milyonluk et gönderdi, 400 milyonluk, bunun reklamını yapmadı. Ağrı Belediye Başkanı daha vermeden reklam yapıyor. Yani senin kitabın var mıdır yani sen 2 kilo şeker verdin, 2 kilo.